Arkadaşlar merhaba. TARİHOCAN YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kampımızın otuzuncu günü ve son günündeyiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere en son derslerimizde Soğuk Savaş dönemini bitirdik, yumuşama dönemini bitirdik ve şimdi de arkadaşlar küreselleşen dünya ve Türkiye'yi işleyeceğiz. Bu şekilde T Y T, A Y T, K P S S tarih kampımızın son günü olan otuzuncu güne başlayalım. Evet arkadaşlar, kampımızın otuzuncu gününde küreselleşen dünyanın ilk başlığıyla hemen başlayalım. TARİHOCAN El Yazısı tarih notlarımı açıp beni takip edebilirsiniz. Sovyet Rusya'nın politika değişikliğine bakacağız hemen arkadaşlar. Perestroika yani yeniden yapılanma, Glasnost siyasi ve ekonomik yönden açıklık, şey açıklık. Bu politikalar Mihail Gorbaçov tarafından uygulanmıştır arkadaşlar, politika değişimi. Sovyet Rusya'nın dağılımına bakacağız hemen. Litvanya, Estonya ve Letonya ayaklanmaya başlıyor arkadaşlar. Egemen Devletler Birliği Antlaşması yapılmasına rağmen Sovyet Rusya'dan on beş ülkenin bağımsızlığını ilan etmesiyle dağılmış oluyor. Artık Rusya Federal Cumhuriyet işi. Rusya artık kendi başına bir devlet oluyor. İçindeki bütün devletler ondan ayrılmış oluyor. Sovyet Rusya'nın Doğu Avrupa'ya etkisine bakalım hemen. Polonya milliyetçiler komünizmine karşı galip geliyor arkadaşlar. Kadife devrimi ile Çekoslovakya, Çek Cumhuriyeti ve Slovakya olarak ikiye ayrılıyor. Romanya ve Macaristan komünist yönetimleri yıkılıyor. Berlin Duvarı yıkılıp Doğu Batı Almanya birleştirilmiş oluyor arkadaşlar, Rusya'nın doğudaki etkileri. Sovyet Rusya'nın dağılmasında dünyanın güç dengesindeki etkisine bakacağız hemen arkadaşlar. Dehşet dengesi sona ermiş oluyor. Soğuk Savaş. A B D dünyanın yeni lideri oluyor. Rusya, Çin, Kazakis-, Kazakistan, Kırgızistan ve Tacikistan arasında Şangay Beşlisi kuruluyor. Daha sonra Özbekistan'ın katılımıyla Şangay İşbirliği Örgütü adını almış oluyor. Günümüzde İran, Hindistan ve Pakistan'da bu örgüte üye olarak katılmışlardır. Yani Şangay Beşlisi değil, artık Şangay Örgütü olarak devam ediyorlar. Türk Cumhuriyetleri bağımsız oluyor. Hemen bakalım hangileri bağımsız oluyor Sovyet Rusya'nın dağılmasıyla. Azerbaycan hemen bağımsızlığı ilan ediyor. bin dokuz yüz on sekizde Mehmet Emin Resulzade tarafından kurulan, daha sonra Sovyet Rusya tarafından işgal edilmişti. Sovyet, Sovyet Rusya'nın dağılması ve Ebulfeyz Elçibey'in gayretiyle bin dokuz yüz doksan beşte tekrardan kuruluyor. İlk Cumhurbaşkanı A S Mutal-, Mutallipov oluyor. Daha sonra Ebulfeyz Elçibey, Haydar Aliyev ve İlham Aliyev Cumhurbaşkanlığını görevini yapmış oluyor arkadaşlar. Haydar Aliyev bir millet iki devlet sözünü söylemiştir. Ermeniler Dağlık Karabağ'da Hocalı katliamını yapmışlardır. Günümüzde de arkadaşlar zaten e, çatışmalar da iki bin yirmi üçe kadar devam ediyor. En son zaten Azerbaycan Ermenistan'a saldırarak Dağlık Karabağ bölgesini tekrardan kendi tarafına almışlar arkadaşlar. Hocalı katliamı da e, TARİHOCAN Instagram hesabından soru olarak açıklıyorum. Soru çözümlerinde Hocalı katliamını çok güzel şekilde anlatmışım. İzlemek, dinlemek isteyen arkadaşlarım soru çözüm videolarımda izleyebilir bunları. Hemen diğer bir Türk ülkesine bakıyoruz. Kazakistan'a gidiyoruz. Kurucusu kimdi? Nur Sultan Nazarbayev'dir. Süvey nükleer tesisini kapatarak dünyada gönüllü olarak nükleer tesis kapatan ilk devlet unvanına sahiptir Kazakistan. Kırgızistan'a bakalım. Kurucusu Asker Akayev'dir. Kırgız yazar Cengiz Aymatov romanlarıyla ünlenmiştir onlarda. Cemile, Selvi Boylum, Lal Yazmalım en önemli eseridir. Filmi var hatta Türkan Şoray ve Kadir İnanır'ın başrolü oynadığı filmin yazarı, yani o kitabın yazarı Cengiz Aymatov'dur arkadaşlar. Unutmuyoruz. Unutmuyoruz. Özbekistan'a bakalım. Kurucusu İslam Kerimov'dur. Türkmenistan'a bakıyoruz. Kurucusu Sapar Murat Niyazov'dur arkadaşlar. Ee, Türkmenistan'la bilmemiz gereken bunlar. Bağımsız Devletler Topluluğu'na bakacağız hemen. Boris Yeltsin döneminde Rusya ile Sovyet Rusya'dan ayrılan on bir devlet arasında kuruldu. Güney Osetya Savaşı sebebiyle Ukrayna, Türkmenistan ve Gürcistan topluluktan ayrılmış oldular. TİKA'ya bakalım arkadaşlar. Neydi? Özellikle Sovyet Rusya'dan ayrılan Türk devletlerinin her türlü batıya entegrasyonunu koordine etmek amacıyla kurulan bir kuruluştur TİKA. Hangi yılda kurulmuş? yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulmuştur dostlarım. Devam ediyoruz. Küreselleşen dünyadan. Doğu blokundan sonra Avrupa'daki yeni düzeni inceleyeceğiz arkadaşlar. İki Almanya'dan tek devlete. Berlin Duvarı'nın yıkılmasıyla Doğu Batı Almanya tek devlet olarak birleşmişti arkadaşlar. Avrupa Ekonomik Topluluğu'ndan Avrupa Birliği'ne hemen uzayalım. bin dokuz yüz elli iki Paris Antlaşması. Avrupa ve Kömür, Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu kuruluyor. elli yedide Roma Antlaşması imzalanıyor. Avrupa Ekonomik Topluluğu kuruluyor. altmış beşte Brüksel Antlaşması. A K Ç T ve A E T birleşerek Avrupa Topluluğu olmuş oluyordu dostlarım. bin dokuz yüz doksan üçte Maastricht Antlaşması imzalanıyor. A T Avrupa Birliği ismi almış oluyor arkadaşlar. Maastricht Antlaşması ile Avrupa Birliği'ne ismini A T Avrupa Birliği ismini almış oluyor. Avrupa e, Amsterdam Antlaşması'nda Avrupa Parlamentosu'nun hakları genişletiliyor. iki bin yedi Lizbon Antlaşması ile Avrupa Birliği Temel Anayasası onaylanmış oluyor. A B'ye giriş için istenilen iki kriter vardır. Bunlar Maastricht kriterleri var arkadaşlar. Ekonomik, enflasyon, faiz Gayri safi milli hasıla gelir düzeyleri var. Bir de Kopenhag kriterleri var. Bunlar ise ekonomik, insan hakları, adalet, demokrasi, bir de tavsiye iyileşme kesin olmayan şeylerden dolayı arkadaşlar bu kriterleri uyan ülkeler Avrupa Birliği'ne dahil ediliyordu. Türkiye'nin Avrupa Birliği sürecine bakalım arkadaşlar. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Türkiye ilk başvurusunu yapıyor Avrupa Birliği'ne. bin dokuz yüz altmış üçte Ankara Antlaşması imzalanıyor. yetmiş üçte katma petro, e, katma protokolü yapılıyor. Birliğe girmek için şartlar öne sürülüyor. seksen yedide Türkiye tam üyelikleri için tekrardan başvuruluyor. doksan altı yılında Gümrük Birliği Antlaşması imzalanıyor. doksan dokuzda Helsinki Zirvesi ile Türkiye aday ülke oluyor arkadaşlar. Bu şekilde daha da Türkiye Avrupa Birliği'ne girmemiş oluyor. Zaten girmesine de gerek yok arkadaşlar. Yani şu an Türkiye'nin olduğu konum stratejik coğrafi yönden çok güçlü bir ülke. O yüzden herhangi bir birliğe dahil olması Türkiye açısından bence iyi değil. Kendi milli para birimimiz var. Kendi gayri safi milli hasılamız var. Hani bir birliğe dahil olmaktansa kendi yani kendi yalnız siyasetimizi ilerlemek daha iyi oluyor arkadaşlar. Yeni oluşum sürecindeki Balkanlara bakalım. Yugoslavya'nın dağılmasına bakıyoruz. Yugoslavya, Makedonya, Sırbistan, Karadağ, Bosna Hersek, Hırvatistan, Slovenya devletleri ve Kosova ile Vojvodina özel bölgeleri oluşuyor. İlk olarak Slovenya bağımsızlığını ilan ediyor. Daha sonra Makedonya, Hırvatistan bağımsız oluyor arkadaşlarım. Sırbistan, Karadağ ile birleşip Hırvatistan'a savaş açıyorlar. Savaş sürerken Bosna Hersek bağımsızlığını ilan ediyor. Fakat Bosnalı Sırplar bunu tanıma, tanımıyor. Bosna topraklarında Bosna Sırp Devleti kuruluyor. Yıllarca süren bu savaş özellikle Tuzla ve Srebrenica'da Boşnaklar Sırplar tarafından katlediliyor. Hatta arkadaşlar benim soru çözümlerde de bahsettiğim gibi Srebrenica katliamını anlattığım videom, soru çözümüm var. Srebrenica katliamı arkadaşlar Sırpların Bosna Herseklere yaptığı katliam. Mavi Kelebeğin İzinde diye bir belgesel var. Orada e, Sırpların Bosnalılara yaptığı katliamları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir belgeseldir. E, hani böyle bunlar ÖSYM'nin artık yeni yeni sorduğu soru stilleridir. O yüzden katliamları bilmemiz gerekiyor. Örnek veriyorum Kristal Gece, Kanlı Noel, sonra Hocalı katliamı, sonra Halepçe katliamı, sonra Mavi Kelebeğin izinde olan e, belgeseli olan Srebrenica katliamını bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ÖSYM bunlardan artık soru soruyor. Savaşta bilinen üç yüz on iki bin insan hayatını kaybediyor arkadaşlar. NATO müdahalesiyle savaş sona eriyor. Hırvatistan, Sırbistan ve Bosna Hersek arasında Dayton Barış Antlaşması imzalanmış oluyor.
Bu antlaşmayı Bosna Hersek adına Bilge Kral lakaplı Aliye İzzet Begoviç imzalamış oluyordu. Arnavutluk'taki demok- Arnavutluk'taki demokrasileşme sürecine bakacağız. Enver Halil Hoca ve Ramiz Aliyev başa geçerek Arnavutluğu demok- demokratikleştirmişlerdir. Dünyanın ilk ateist devleti oluyor fakat daha sonra bu durum ortadan kalkıyor arkadaşlar Arnavutluk için. Orta Doğu'da su sorunu yaşanıyor bu dönemde arkadaşlar, küreselleşen dünyada. Dicle, Fırat, Nil, Şeria ve Asi nehirleri arkadaşlar ülkeler arasında su sorunlarının yaşanmasına neden olmuştur. GAP sebebiyle, yani Güneydoğu Anadolu Projesi sebebiyle Türkiye ile Suriye, Irak arasında su sorunu yaşanmaktadır. Bu soruna çözüm olarak Türkiye tarafından Barış Suyu Projesi ortaya konulmuştur dostlarım. Devam ediyoruz küreselleşen dünyadan. Hemen bakalım Türk ordusu ve Türk barışını inceleyelim. Türkiye'nin ilk asker gönderdiği ülke neresiydi arkadaşlar? NATO'ya girdiğim, girdikten sonra Kore'ye göndermiştik. Kore'ye göndermiştik. Türkiye, Somali, Kosova, Arnavutluk, Afganistan ve Bosna Hersek'te asker göndermiştir daha sonrasında. Türkiye, Vietnam'a asker göndermemiştir. Bunu unutmayalım. Bilimsel ve teknolojik gelişmelerin etkisine bakalım. Nanoteknoloji çok gelişmiş oluyor bu dönemde. Cep telefonu ve uydu teknolojisi gelişiyor. Dolly adında ilk defa bir koyun ne oluyordu arkadaşlar? Kopyalanıyordu. Türkiye'de Oyalı adında bir koyun kopyalandı. bin dokuz yüz seksen altıda Ukrayna'da Çernobil faciası yaşanmıştır. Bir nükleer kriz arkadaşlar Ukrayna'da yaşanılıyor. Hatta geçenlerde dizisi çıkmıştı bunun, geçen iki yıl önce beş bölümden oluşuyordu. Gayet de güzel bir diziydi. İzlemenizi tavsiye ederim. Arap Baharı bakalım neymiş arkadaşlar. Günümüzde hala devam eden Arap Baharı var. Tunus'ta başlıyor Arap Baharı. Diğer adları e, neymiş arkadaşlar? Facebook Baharı, Twitter Baharı olarak biliniyor. Suriye, Libya, Mısır ve Yemen'de etkili oluyorlar. Suriye'de Beşar Esad'ın koltuğunu korurken Yemen, Mısır, Libya ve Tunus'ta devrik liderler ortaya çıkmış oluyordu arkadaşlar Arap Baharı'nda. Türkiye'nin bölge ile olan ilişkilerine hep beraber bakalım. Rusya Federasyonu var burada. Artık S S C B yıkılmıştı. S S C B'de aldıktan sonra ilişkiler iyileşti. Kırım ve Ukrayna üzerinden gerilim devam etmektedir ama biliyorsunuz savaştan dolayı. Kafkasya'ya geçelim. Kafkas ülkeleriyle Türkiye'nin arası iyidir. Özellikle Azerbaycan, Karabağ'ın Ermenistan işgalinden kurtulmasında Türkiye tarafından desteklenmiştir biliyorsunuz arkadaşlar, kardeş ülkemiz. Yunanistan Tansu Çiller döneminde Kardak Kayalıkları sorununu yaşamıştır doksan beş yılında. Biraz bir önceki derste de bunu değinmiştim. Balkanlara bakalım. Bosna Hersek ve Kosova asker gönderen Türkiye bölgedeki Müslümanların haklarını korumaya çalışmaktadır.
Bulgaristan'a bakalım. Türklerle asimilasyon uygulaması Bulgaristan'da Bulgaristan ile ilişkileri kötüleştirmiştir arkadaşlar. Türk tabelaları, Türklere ait her şeyi kaldırma, kaldırmalarından dolayı. Arkadaşlar Orta Doğu'ya bakalım. Suriye'deki iç savaş sebepli en büyük sorunumuz Suriye sınırımızın korunmasıdır. İsrail-Filistin sebepli gerilimler de yaşanmaktadır. Türkiye'nin Orta Doğu'daki e, şeyleri arkadaşlar. Orta Doğu bölgesi ile olan ilişkileri de bu şekildedir. Hemen bin dokuz yüz seksen sonrası Türkiye'ye geçeceğiz arkadaşlar, küreselleşen dünya dönemindeki. yirmi sekiz Şubat postmodern darbe yapılıyordu ülkemizde ilk defa. Darbenin ortaya çıkmasında neler vardı? Sincan'da Kudüs gecesinin yaşanması, tankların Sincan'da yürütülmesi, Başbakanlıktaki iftar yemeğine cemaat ve tarikat liderlerinin katılması, yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz yetmiş yedide M G K'nın Başbakan Necmettin Erbakan'ı uyarmasından dolayı biliyorsunuz e, Necmettin Erbakan'a postmodern darbe yapılıyordu. Erbakan istifa ediyordu. Koalisyon hükümetleri başa geçiyordu. ANAP Sol D hükümeti kuruluyor. iki bin iki seçimlerinde AK Parti tek başına iktidar oluyordu. Günümüze kadar da AK Parti değişmeden iktidar olarak geliyor zaten. Kültürel ve sosyal hayatımıza bakalım bin dokuz yüz seksendeki. Köyden kente göçler devam ediyor. Çarpık kentleşme gitgide artıyor. Orhan Gencebay arabesk müziğini başlatıyor. Sezen Aksu, Barış Manço, Türk pop müziğinin kurucusu Erol Evgin ve Tarkan ünleniyordu. Eurovision şarkı yarışmasında Sertab Erener birinci oluyordu. Yıl iki bin üç yılında. Özel radyo ve televizyonlar kuruluyordu. Neydi bunlar? Ee, kuruluyordu. Star Show T V gibi televizyon kanalları kuruluyordu. Nuri Bilge Ceylan üç Maymun filmiyle Cannes Film, e, Cannes Film Festivali'nde ödül alıyordu. Orhan Pamuk Nobel Edebiyat Ödülünü alan roman yazarımız oluyordu. Spordaki gelişmelere bakalım hemen. Naim Süleymanoğlu vardı arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen sekizde Seul Olimpiyatlarında altın madalya alıyordu. Hatta şu ana kadar Naim Süleymanoğlu'nun rekorunu kıran yok arkadaşlar. Halter'de Halil Mutlu birçok madalya alıyordu. Güreşte Mehmet Akif Pirim, Rıza Kaya, asrın güreşçileri lakaplı Hamza Yerlikaya, Taha Akgül birçok başarılar elde ediyorlardı. Boksta Sinan Şamil Sam, jimnastikte Ayşe Begüm Onbaşı, halka atletinde Çolak, e, Çolak hareketini geliştiren İbrahim Çolak, okçuluktaki ilk olimpiyat madalyamızı da günümüze de bu yılda alan Mete Gazoz gibi isimler ön plana çıkıyordu günümüzde.
Bilimsel ve teknolojik gelişmelere bakalım. Arkadaşlar biliyorsunuz savunma alanı, alanında artık Türkiye çok üst düzeyde bir ülke olmaya başladı. Çok fazla teknolojik alanda, askeri alanda, savunma sistemlerinde çok geliştirdi bunlarda. Ee, örneklerine bakalım. Altay gelişiyor. Atak helikopteri, son füzesi, Cirit, Mil gemisi, sonra Göktürk uydusu, Hürkuş, Bayraktar T B İHA SİHA'ları gerçekleştiriyor. Hatta Bayraktar Kızıl Elma ilk insansız hava uçağını geliştirdi. Ee, Bayraktar şirketi arkadaşlar şu an Türkiye savunmasında, hatta dünyada en iyi e, böyle insansız hava e, uçaklarını geliştiren, birinci sırada alan firmalardan biridir. O yüzden savunma bilimsel açıdan, teknolojik açıdan Türkiye'de çok gelişmekte ve devam etmektedir. Hatta bunları geliştirerek ne yapıyorduk arkadaşlar? Yurt dışına ithal, e, ihraç ederek satış yapıyorduk. Türkiye bu şekilde para kazandırmış oluyorduk. Toplumsal sorunlara bakalım. Terörizm, on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depremi vardı arkadaşlar. Hatta buraya ekleyelim altı Şubat Kahramanmaraş Pazarcık üslü çok büyük bir deprem yaşamıştı ülkemiz. Bu da bizim ilde de etkileri göründü. Şanlıurfa'dayım ben. Burada da çok fazla etkileri gördü. Yüz binlerce insan, e, yani resmi kaynaklara göre elli binden fazla, tabii yüz binlerce insan bu depremlerde vefat etti. Allah inşallah tekrarını bu ülkeye, bu topraklara nasip etmesin. Pazarcık depremine de unutmayalım. altı Şubat iki bin yirmi üç yılında yaşanan Kahramanmaraş'ta Pazarcık üstünde yaşanan e, Türkiye'nin, hatta dünyanın en büyük böyle gördüğü depremlerden biridir arkadaşlar Pazarcık depremi. Devam ediyoruz. Küresel sorunlara bakalım. Küresel ısınma var. Kyoto Protokolü imzalanıyor. Paris İklim Sözleşmesi imzalanıyor bu dönemlerde. Terörizm, salgın hastalıklar, nüfus artışı ve işsizlik, yetersiz beslenme ve açlık gibi sorunlar ortaya çıkıyordu. Hatta arkadaşlar bilimsel teknolojik gelişmelere bunu da ekleyelim. Türkiye'nin ürettiği TOGG markalı arabada günümüze iki bin yirmi üç yılında girmiş oluyordu. Artık Türkiye kendi milli arabasını üretmeye başlıyor. Bilime hizmet eden dört bilim insanını da inceleyelim hızlıca. Kimdi arkadaşlar Türkçülükten bahseden? Benim Tarihocan Instagram hesabımda hiçbir zaman eksik bırakmadığım dört tane bilim adamım var. Her zaman soruyorum çünkü ÖSYM bunlardan soracak mutlaka. Aziz Sancar var, Fuat Sezgin var, Gazi Yaşargil var. Bir de kim var? Oktay Sinanoğlu var. Çok önemli arkadaşlar bu şahsiyet. Kimya mühendisidir kendisi. Yıllarca İtalya'da yaşadı. Yale Üniversitesi'nde profesör oldu. Bay Bay Türkçe ve Türkçe giderse Türkiye gider önemli eserleri vardır. Türk Einstein olarak bilinmektedir. Hatta sosyal medya kullanan birçok arkadaşım Oktay Sinanoğlu'nun konferanslarından, konuşmalarından sürekli karşısına çıkıyordur. Büyük ihtimal tanımıyorlardır. Oktay Sinanoğlu Türk bilim adamlarından önemlilerinden biridir. O yüzden bunları bilmeniz gerekiyor. Gazi Yaşargil var. Beyin cerrahıdır. yüz yılın beyin cerrahı olarak ünlenen kişilerinden biridir. Aziz Sancar var arkadaşlar. Mardinli Aziz Sancar iki bin on beşte Nobel Kimya Ödülünü alıp özellikle D N A üzerinde D N A üzerine olan çalışmayla ünlenmiş bir Türk bilim insanıdır. Unutmayalım. Fuat Sezgin var. İslam bilim tarihçisidir kendisi. on yedi ciltlik Arap İslam Bilim Tarihi eseri vardır. Gülhane Parkı'nda bilim insanlarına yaptığı çalışmaları ortaya koyan bir müze açmıştır arkadaşlar. Fuat Sezgin çok önemli bilim insanlarımızdan biridir. Bu dördünü lütfen unutmayalım. ÖSYM bunları soracak. O yüzden bunları bilmeniz gerekmektedir. Salgın hastalıklara bakalım. Ee, çoğunuz K P S S denemelerinde karşılaşıyorsunuz bu virüslerle. AIDS var, sıtma, kızamık, domuz gribi H bir N bir olarak biliniyor. Kış gribi, kuş gribi, SARS, Covid on dokuz, Kırım Kongo kanamalı ateşi Covid on dokuzda biliyorsunuz iki bin on dokuzda hayatımıza pandemi olarak giren bir, e, bulaşıcı virüstü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tarihin son videosunu çekmiş olduk. K P S S, Y K S tarihin otuz günlük bir kampta kısa bir şekilde size zaman tasarrufu edecek şekilde anlattım arkadaşlar. Dersimiz burada son bulmuş oluyor. otuz gün boyunca benimle beraber olan, bu videoların editini yapan öğrencim, şu an kendisi İstanbul Üniversitesi'nde okuyor. Mustafa Güntekin'e benle beraber bu yolda yürüdüğü için teşekkür ediyorum. Bu videoların sizlere ulaşmasını sağlayan montajları, editleri yapan kişidir kendisi. Ayrıca arkadaşlar tarih burada bitmemiş oluyor. Ee, size bunları önermek istiyorum. K P S S TARİHOCAN iki bin dört, iki bin yirmi dört K P S S TARİHOCAN otuzu tarih denememle bu otuz günlük te-, dersi pekiştirebileceğiniz, e, zor bir kaynaktır. Hani tarihte atanmak isteyen, Y K S'de böyle derece yapmak isteyen arkadaşlarım bu denemeyi alarak çözebilirler. TARİHOCAN Instagram hesabından bana, e, D M yoluyla ulaşabilirler satın almak isteyen arkadaşlarım. Ayrıca kampımızın son gününe kadar bizi takip eden arkadaşlarım, bu notlara ulaşmak istiyorsanız TARİHOCAN El Yazısı tarih notumu satın almak için Instagram hesabımdan D M yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Kampımızın otuzuncu günü ve tarih ders-, derslerimiz burada sona eriyor. TARİHOCAN YouTube kanalıma abone olmayı, beni Instagram hesabımdan takip etmeyi ve videoları beğenmeyi unutmayın. Artık konu anlatımları bittiğine göre ne yapıyoruz? Her hafta soru çözümlerine geçeceğiz. Bu süreçte arkadaşlar konular bittiği üzere sorularla artık bunu güçlendirmeye başlayıp tarihten yirmi yedi soruda hiçbir şekilde soru kaçırmamanızı sağlamak için elimden geleni yapacağım. Bu süreçte bana destek olduğunuz için sizlere teşekkür eder. Ee, soru çözümlerde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.